Değerli arkadaşlar merhaba öncelikle. Ee, forklift kazaları her ihtimale karşı her an olabilecek bir e, kaza. O yüzden de e, iş yerlerinde e, çelik burunlu ayakkabı giymeyi her zaman e, öngörüyoruz. Onun için de e, bir video çekmek istedik. E, boş bir şekilde ayakkabı bırakılmış bir üstten geçeceğiz e, ve ne kadar zarar veriyor ayakkabı ve ayakkabıya. O yüzden de e, örnek olarak e, ve de e, biraz daha öneri olarak sunuyoruz. İnşallah e, beğenirsiniz. Buyurun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ayakkabı hale içine giriyor. O yüzden de yüzde yetmiş bir avantaj sağlıyor. Ayakkabılar hala sağlam. O yüzden giymenizi tavsiye ediyorum. Yani hafiften bir yamulma oluyor ama en azından ayakkabının ayakkabısı dolaşmaktan daha iyi diyebilirim. Herkese iyi çalışmalar.